Herkese merhaba arkadaşlar. Berat ben, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün İtalyan Epic paketinden bir top açılımı gerçekleştireceğiz. Güzel oyuncular gelmiş diyebilirim. Pirlo'nuz yoksa e, Pirlo zaten bu oyunda e, çok özel bir önemli bir oyuncu. Yine Totti gelmiş. Totti'nin özelliklerine bir bakalım hemen. Fantasy Style ile gelmiş. Canla başla pas becerisiyle gelmiş Pirlo. Pardon, Totti. Eee Yeni gelen oyuncu Gennaro Gattuso, bu sene oyuna ilk defa Gattuso eklendi. Çok önemli özellikleri var. Ee, yüksek seviyede defansif özellikleri var ve e, yıkılmaz kale becerisi var. Fortress becerisi var. Bir de Pirlo geldi. Pirlo'nun herhangi bir becerisi yok ama oyundaki en iyi orkestra şeflerinden biri olarak Pirlo'yu söyleyebilirim. İsterseniz hemen top açılımına geçip top açmaya başlayalım. Taktikle başlayalım. Üçüne de girip çıkalım isterseniz. Tekrar girip çıktım. Geri diyelim. dokuz yüz iptal, dokuz yüz iptal, dokuz yüz iptal, dokuz yüz iptal, dokuz yüz bastım bakalım. Geliyor mu bir şey? Ah be, yine fake attı Konami. Bunu hep yapıyor Konami. Sarıya döner mi? Sarıya dönmedi. O açılışta bir gariplik var sanki ya. Geçmişte bu kadar yeşil değildi. Sağ bana mı öyle geldi bilmiyorum ama siz de yorumlara yazarsınız. Özel oyuncu verdi arkadaşlar. Politano geldi. Ee, top açmaya devam edelim arkadaşlar. Biraz daha çektik. Yüzlük deneyelim. yüz iptal, yüz iptal, yüz bas, bastım bakalım. Hadi tekten gelir misin be? Bir kere de tekten şu oyuncuyu verme alışkanlığını kazanabilecek misin Konami? dokuz yüz'e devam edelim. Bir dokuz yüz patlatalım. dokuz yüz patlattık. İçerisi yeşil yanıyor. Sarıya döner misin? Sarıya döner mi? Sarıya döner mi? Ya bu arada bence o, o açılış ekranını güncellemişler. Önceden bu kadar yeşil değil. Eski videolardan bakacağım şimdi. Yine özel oyuncu verdi. Sarıya dönmedi. Oha, üç tane özel oyuncu vermiş. Evet, sabahtan özel oyuncu veriyor. Bir bakalım kaç tane özel oyuncu verdi. bir, iki, üç, dört. Üst taraftan bayağı verdi özel oyuncu. Zaten dört tane de kaldı. üç tane de epic var. yüz yüz açmaya devam edelim. Bastım bakalım. Geliyor mu bir şey?
Maalesef Muhammed Kudüs geldi. Bir yüzük daha açalım hemen. yüz iptal, yüz bastım. Bir tek ver ya. Yine özel oyuncu verdi. Aslında gelmesi yakın. Üst taraftan çok verdi. dokuz yüz iptal, dokuz yüz iptal, dokuz yüzü patlatalım artık. Hadi gelir misin? Maalesef içerisi bembeyaz. Hızlı bir geçelim. Döner mi ki? İçerisi beyaz ama iç yeşil de yanmadı. Hızlı geçelim hemen. Oha! Gattuso mu? Gattuso geldi. Oha, şok. Hiç de umudum kalmamıştı. Konami <laughs> ona küçük sürprizler yapın o yaptı bize. Ve Gattuso'yu verdi. Gattuso'nun gelişi de bu şekilde. Hemen kilitleyelim Gattuso'yu. Sonra fullleyelim, takımımıza koyalım. Takımda gücüne bakalım. Sonra da deneme maçı çekeriz. Birkaç tane. Gattuso'yu yerinde inceleriz. Oyuncular dedik, Gattuso'ya gelelim hemen. Bir fullleyelim Gattuso'yu. Vakit kaybetmeden. Oyuncu ilerlemesine mi girdim yine? Her zaman yanlış yapıyorum. Neyse, bir seviye antrenmanı diyelim. Seviye antrenmanından otomatik fulle diyelim. İlerle. Kaç seviye oldu? doksan sekiz, doksan dokuz olacak diğer kadroda. Normalde yüz dört oluyor. Düello eklediğimizde. Düello güçlendiricimiz vardı. Güçlendirici de basarız. Nerede Gattuso? Ha, gördüm Gattuso'yu. Güçlendirici basalım hemen. Bakalım ne geliyor. Bir tane güçlendiricimiz var. Düello gelsin. Fiziksellik geldi. Bakalım yüz yapmış mı Gattuso'yu? doksan dokuzlarda göremedim. Evet, yüz yapmış. yüz dört oluyor mu peki? Yok. yüz üç. Özel basımla yüz dört oluyordu arkadaşlar. Onu da belki daha sonra bulursam paylaşırım. Evet, özelliklerine bakıyoruz. Defansif farkındalık doksan sekiz, ikili mücadele yüz bir, agresiflik doksan dokuz, yüz bir, seksen sekiz hız, seksen yedi hızlanma, doksan bir fiziksel temas, dayanıklılık doksan beş. Dehşetül vahşet özellikleri var arkadaşlar. Defansif özellikleri çok üst seviye. Gattuso fizik olarak birazcık boyu kısa, bir yetmiş yedi. Bir Rodri fiziği lazım aslında. Evet, yıkılmaz kale becerisi var. Yine top kesme, açıyı daraltma, daraltma, hava üstünlüğü. Defansta yok yok arkadaşlar. Defansif anlamda.
Ya bir deneme maçlarından sonra kendisiyle ilgili çıkarımımız olur. Ne yapar ne eder. Ee, ondan sonra anlarız. Evet, yok edici olarak gelmiş. Tek pas özelliği de var yine aynı şekilde. İsterseniz hemen kendisini bir deneyelim. Takımımızda e, oynatalım. E, bir oyun içerisinde nasıl oynuyor? Onları bir gözleyelim. Ondan sonra yeni değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar. Evet, hemen maçımıza geçelim. Geldi iki sinyal gücünde bir arkadaşımız geldi. Bu arada klasman değil de etkinliğe girdim. Etkinlikte İtalya milli takımıyla deneyeceğiz Gattuso'yu. Klasmanda Gattuso'yu görmek istemiyorum. Hani ilk önce etkinlikte göreceğim. Ondan sonra Gattuso'yu oynatacağım ilk birinci klasman kadromda. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Evet, bizim vuruşumuzla maç başlayacak. Baggio ile başladık. Gattuso bir ara pası denedim. Geçer mi Baggio'ya? Geçmedi. Bir santra denedik. Rakip uyanık çıktı. Kante çok iyi Gattuso. Orada Pirlo ile kaptım. Pirlo'dan Del Piero. Del Piero'dan Baggio'ya. Dilimde bir sıkıntı var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazı şeyleri telaffuz etmekte zorlanıyorum. Gattuso ile kaptık orada çok güzel. Şimdi o da kaptırdı. Mbappe, Maldini, Maldini'den Pirlo, Pirlo'dan Del Piero, Gattuso, Camavinga. Camavinga araya girdi. Hernandez, Hernandez'ten Mbappe'ye. Mbappe ekseni etrafında döndü. Pasını da verdi. Theo Hernandez. Gattuso bas ona, alırsın. Çok iyi. Çok güzel bir müdahale Gattuso'dan. Del Piero. Şimdi Francesco Totti. Sağ tarafa pası verdik. Baggio. bir sıfır öne geçiyoruz. Roberto Baggio ile çok iyi çıktım orada. Del Piero çok iyi pas verdi. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Kaptık şimdi topu. Francesco Totti. Francesco Totti'den Baggio'ya gelmedi. Upamecano. Griezmann. Çok güzel girdi Gattuso araya. Helalsin. Araya girişleri ilk anda hoşuma gitti Gattuso'nun. Sağ tarafı gördük. Giuseppe Rossi. Rossi aktaramadı topu. William Saliba. Saliba uzun oynadı. Maldini karşılayabilecek misin? Karşıladı. N'Golo Kante. Sol tarafa döndü. Theo Hernandez. Pirlo bastı. Kapamadık. Camavinga. Gattuso oradan çok hızlı geldi. Alamadık topu ama. Şimdi sol taraftan Giuseppe Rossi araya girdi. Alessandro Nesta, Gattuso. Tekte denedik.
Top ayağının altından geçti Gattuso'nun. Orada kesmesi lazımdı. Uzun oynadık. Şimdi Del Piero. Del Piero ilerliyor. Del Piero sağa gördüm. Francesco Totti'ye gelmedi. Kaptım topu. Pirlo. Pirlo'dan Del Piero. Del Piero. Bombası var. Dönelim. Bombası var. Del Piero. Müthiş bir gol. Alessandro Del Piero. Çok güzel bir gol attı. Bombacı Del Piero. iki sıfır bulduk kırkıncı dakikada. Griezmann. Camavinga. Tekrar Griezmann. Gattuso. Ayak koydu orada Pirlo. Del Piero. Di Marco. Çok güzel gördüm yine. Del Piero. Del Piero dönelim ekseni etrafımızda. Del Piero mükemmel döndü. Del Piero neler yapıyorsun Del Piero. Kafa karıştırma şurada Del Piero. Yani bunları klasmanda atamayacağını hepimiz biliyoruz. Camavinga. Gattuso araya girdi. Çok iyi yer alıyor bu arada. Yer bilgisi, pozisyon bilgisi iyi seviyede gördüm. Francesco Totti ile üçüncü golü geliyoruz. Baggio topu dışarı attı ilk yarı. üç sıfır önde kapadık. yüzde altmış topla oynama bizde. Evet, ikinci yarıya başlayalım hemen. Rakip de hazır çekti. Ne yaptı? Çıktı sanki rakip. Evet, sanki çıktı. Kazandınız dedi. İkinci maçımıza geçelim hemen. Bağlantı kontrol ediliyor diyor. Evet, iki sinyal gücünde bir rakip geldi. Bakalım kimmiş rakibimiz. Evet, Arjantin'i seçmiş o da. Biz de İtalya'yız. Hemen kadromuzda Gattuso'nun bir form durumuna bir bakalım. Ondan sonra maçımıza geçelim. Düştü, yani normal gelmiş Gattuso'nun form durumu. Oyuncu değişiklikleri yapalım mı? Francesco Totti'yi alalım Alessandro Del Piero'nun yerine. Roberto'yu aldık. Baggio'yu aldık. Bir e, ne verelim? Tamam, verilmiş zaten kontra ataklarda. Evet, rakibin kadrosu da bu şekilde. Maçımıza geçelim hemen. Evet, e, rakibin vuruşuyla maça başlayacağız. Lautaro Martinez, Enzo Fernandez, McAllister, Gattuso çok iyi araya girdi. Atağa başlattık. Roberto Baggio'nun koşu yoluna kötü bir pas orada. Şimdi rakip geliyor. Di Marco vuramadı kafayı. Messi. Messi'den Maradona. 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 Maldini üstüne doğru gittik bu. Bu hataları çok yapıyorum. Çok çok fazla yapıyorum. Ee, bu bunları bir an önce Yani el alışkanlığımı geri pas olarak ayarlamam gerekiyor ama çok fazla böyle gol yiyorum. Bu arada topu da kaptırdım. Messi Maldini girdi araya. Gattuso kötü bir pas. Chiellini alır mısın? Son anda Chiellini çok güzel. iki sıfır olacaktı neredeyse. Gattuso. Gattuso'dan McAllister'a, Fernandes, Diego Maradona, tekrar Chiellini girdi araya. Orada saçma bir pas verdim. Maradona, Maldini girdi araya. Pirlo. Pirlo'dan Baggio'ya gördüm orada Inzaghi. Inzaghi bir dudak uçuklatan. Oha! O nasıl gol olmadı? Gol olmaya çok yakındı. Güzel de pozisyon aldı orada Inzaghi ama golü kaçırdık. Rakip uzun vuracak. Şimdi Pirlo ile karşılayabilir miyiz? İndiremedik topu. Lautaro Martinez kaptı orada topu. Pirlo ile. Pirlo ile ilerliyoruz. Pirlo ara pası denedim. Inzaghi dön. Inzaghi dönemedi orada. Kaptım şimdi. Pirlo. Pirlo bir kafa. Baggio'dan çok etkisiz. üç tane e, fizik olarak kötü oyuncuyla oynuyorum. Gattuso güzel pas. Acuna girdi araya. Bonatte. Lautaro Martinez. Martinez offside. Offside'e yakalanıyor. Di Marco kötü bir pas. Enzo Fernandez. Gattuso orada giremedim araya. Maldini ile kaptık topu. Inzaghi, Baggio, Francesco Totti. Top dışarıda. İyi bir hücum organizasyonuydu. Önümüz boştu. Kötü vurduk ancak. Şimdi taç. Giuseppe Rossi. Rossi'den Pirlo. Pirlo'dan Inzaghi. Bir şut deneyelim. Çok güzel bir gol. Ha, gol olmasını beklemiyordum da. Totti ile golü bulduk. Kameraya ne oldu öyle orada? Bir biri bulduk arkadaşlar. Totti ile ikinci yarının başında. Enzo Fernandez. Di Marco girdi araya. Di Marco'dan Totti'ye. Totti'den Baggio tekrar. Totti, Baggio'yu kaçırmak istedik. Molina girdi araya. Bana pas verdi tekrar. Totti, Pirlo, Inzaghi. Bir şut. Top direkten döndü. Atak devam ediyor. Bir kafa. Offside ama sanırım o da direkten döndü. Sanırım offside'ti, evet. Rakibin vuruşuyla başlayacağız. Bir biri yakaladık. Gattuso'yu inceliyoruz. Francesco Totti. Gattuso yetişir misin? Yetişemedi orada. Maradona. Gattuso ayağı uzattı. Yine yetişemedi. Bunlar hep fiziksel yetersizlikten, biliyor musunuz? Orada Rodri o topu kapardı. Ama Gattuso'nun da söyleyecek bir sözü vardı. Totti, Totti. Güzel boşluk yakaladık orada. Totti ile golü bulduk. Yani ilk gördüğüm şey fiziksel olarak dezavantajlı e, yerleri var Gattuso'nun. Boyu kısa, ayak boyu kısa haliyle o toplara yetişemiyor. Aynı şey Pirlo için de geçerli. Pirlo da bu arada Gattuso bir top daha kaptı. Biz yine tehlikeli geliyoruz. Francesco Totti, Filippo Inzaghi, Filippo Inzaghi kaleci kurtardı. Kaleci iyi girdi araya. Pirlo ile kaptım. Pirlo'dan Gattuso. Gattuso'nun pası geçmedi. Bu arada Gattuso'nun paslarını beğendim. Çok hızlı tek pas atıyor. Ayağından çok hızlı çıkarıyor. Filippo Inzaghi ara pası denedik. Geçmedi. Molina. Molina'dan Messi'ye. Molina. Maradona. Orada Messi'yi kaçırdık. Messi, Messi, Messi. Gattuso. Gattuso'dan Francesco Totti'ye. Baggio. Filippo Inzaghi. Pirlo. Çok organize geldik. Baggio. Filippo Inzaghi. Ve gol. Sanırım Baggio attı. Evet, Baggio atmış. Evet, maçta son dakikalara bitmek üzere. Evet, maç bitiyor. üç bir kazanıyoruz bu maçı da arkadaşlar. sekiz şutumuz var. Evet arkadaşlar, bugüne kadar e, Gattuso'yla yirmi beş maça kadar çıktım. E, o ilk on birde oynattığım oldu. E, sonradan oyuna aldığım oldu. İlk on birde oynattığım zaman orkestra şefiyle oynatmamaya özen gösterdim. Orkestra şefiyle oynattığımız zaman orkestra şefi de e, yani dost olarak Rodri ve Pirlo ile oynattığı zaman çok fazla geride boşluk bıraktığını fark ettim. E, Gattuso'nun zaten e, yok edici olmasından dolayı yerini kaybetme gibi bir problem karşınızda her zaman olacak. Yine aynı şekilde tekli oynadığında da muhtemelen yerlerini kaybedecek. Siz derin çizgi verebilirsiniz kendisine yerini kaybetmemesi açısından. E, ben çiftli birinin bir çiftli oynatacaksınız dostları veya göbek oynatacaksanız birinin ön libero olması gerektiği kanaatindeyim. En azından Gattuso'nun boşalttığı alanlarda e, Gattuso'nun boşluğunu doldurabilecek bir ön libero'nun olması önemli. Ben maçların çoğunu da Vieira ile e, yan yana oynatarak denedim. Fiziksel teması iyi, ikili mücadelelerden kaçmıyor. Yani genelde kazanıyor ikili mücadeleleri. Ancak e, top kazanma noktasında Ee, yani top kesme noktasında bacak boyu kısa olduğu için bazı topları kesmekte zorlanıyor. Yani Patrick Vieira ile Rodri gibi veya Rijkaard gibi her topu kesemiyor, onu belirtmem gerekiyor. Hava üstünlüğü var. Orta sahada hava üstünlüğü önemli. Kafa becerisi yok. Ama boyunun kısa olmasını hava üstünlüğüyle kapatmaya çalışmışlar. Ee, orta sahada top kapma mücadelesi genelde yerden olduğu için e, bu da çok böyle göze batacak bir özellik gibi, eksi özellik gibi karşımıza çıkmaz. Ee, yani pas becerisi bence Gattuso'nun iyi. Ben e, tek pas becerisi olmasını çok çok önemli buldum. Bir de çok çabuk şekilde topu ayağından çıkarıyor Gattuso. Pirlo'nun e, yaptığı şeyin aynısını e, Gattuso da yapıyor gerçekten. İkili mücadelelerde gerçekten e, iflah olmaz bir e, vandal gibi saldırıyor her yere. E, yani genel olarak ben Gattuso'yu beğendim. E, Edgar Davids'in ikamesi olarak karşımıza çıkmakta. Bence Davids'ten da iyi olabilir. E, oyun görüşü ve pozisyon alma bilgisi çok üst seviyede. E, birçok topu kesebilecek e, defansif farkındalığa sahip. Yani genel anlamda Gattuso'yu beğendiğimi söyleyebilirim. Ancak orta sahada böyle daha fiziksel açıdan iyi oyuncular olduğunu söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü fizik olarak onlardan biraz bir tık alt seviyede kalıyor. Ee, yani bir Patrick Vieira ve Rodri hala oyunun en iyi dostları olarak görünüyor. Evet arkadaşlar, benim Gattuso ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer e, siz de bu videoyu beğendiyseniz videoma beğeni atabilirsiniz ve beni takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bugünkü içeriğimin sonuna geldim. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.